Bırakacağım.
ARİAD tarafından geleneksel olarak gerçekleştirilen eğitime destek konserlerinin beşincisi Arsuz'da gerçekleştirildi. Burslu öğrencilerin sayısını arttırmak için çalışmalarını sürdüren ARİAD, Manuş Baba konseriyle gecesine renk kattı. Mira Kafe'de gerçekleştirilen konser öncesinde kısa bir açılış konuşması yapan ARİAD Başkanı Adnan Ağır, "Geleceğimiz olan öğrencilerimize burs vermek adına bu tür etkinliklerimizi düzenliyoruz. Bu beşincisi oldu. Umarım bundan sonra da devam eder ve bizlere destek olan tüm destekçilerimize teşekkür ederim" dedi.
Olacağız inşallah. Sayın misafirlerimiz, şimdi de sizi sıkmamak adına yanımızda olup katkı ve katılım sunan siz eğitim gönüllülerimize şahsım ve dernek yönetim kurulu üyelerim adına hepinize çok çok teşekkür ediyorum.
Arsuz Kaymakamı Hacı Hasan Gökpınar ise yaptığı kısa konuşmasında Arsuz'da böyle bir etkinliğin olması ve gelirinin öğrencilere verilmesi bizleri gerçekten mutlu ediyor. Geleceğimiz olan gençlerimize yapılan yatırım asla boşa gitmez dedi.
Bizim toplumumuzun en önemli hasletlerinden birisi yardımlaşmaya verdiği kıymettir, değerdir. Hiç şüphesiz en önemli yardımlaşma alanlarından birisi de eğitim alanındadır. Öğrencileri okutmaktır. Bu noktada Arsuz İş İnsanları Derneği ihtiyaç sahibi öğrencilere eğitimlerinde yardımcı olmak amacıyla bu konseri düzenledi. Her yıl kırk öğrenciye karşılıksız burs veriyorlar. Onların eğitim hayatlarına katkı koyuyorlar. Ben bu geceyi çok önemsiyorum, bu konseri çok önemsiyorum. Emeği geçen herkese teşekkürü bir borç biliyorum. Herkesi tebrik ediyorum. Burada bulunan herkese şimdiden iyi eğlenceler diliyorum.
Konuşma sonrasında eğitime destek veren ve gecenin sponsorluğunu yapan kişilere ödülleri verildi.
Levent Başkanım.
Programın sonunda ise sahne Manuş Baba'ya bırakıldı. Davetlilerin alkışları arasında sahneye çıkan sanatçı Manuş Baba birbirinden sevilen şarkıları seslendirdi.
Bırakıp gitme, Bir yere gidersen unutursun, bilirim öyle olmaz. Beni bırakıp gitme bir yere, gidersen unutursun, bilirim öyle olmaz. Bu havada gidilmez, yağmurlarda gidilmez, aslında hiç gidilmez, gidilmez. Bu havada gidilmez, güneşli günde gidilmez, aslında hiç gidilmez. Karanfil kokuyor, cigaram cigaram, bağlarına bahar gelmiş memleketimi. Karanfil kokuyor. Hadi olsun.
Geceye katılanlar ise gönüllerince eğlendiler.
Yapsam olmuyor bu kaçıncı duvarda aslı resminden bir benden bir sen geçiyor. Ah.